Arkadaşlar ben yanlışlıkla durdurmuşum. Bunu da video olarak çekeceğimi düşünüyorum. Süresine bakacağım. Şöyle yapacağız. Ben size şöyle göstereceğim. Yine kapatıyordum ya. Şu selfie çubuğunda keşke şey olmasa. Bekleyin. Gördüğünüzü düşünüyorum. Durun, ben şöyle yapsam. Buraya gel yemedi bile. Arkadaşlar ben yapamıyorum galiba. Sabitlesek. Nasıl sabitleyeceğiz? Bu da bir sıkıntı. Şöyle koysam. Yine kapatıyordum ya. Ne? Bir saat mi oldu? He, bir dakika. Yanlış gördüm. Turuncu gör. Bakın. İnşallah kapatmamışımdır.